Sağlık ve uyarılarla devam edelim. Estetik operasyonlarda kullanılan malzemeler internetten de satılıyor. Ancak botoks ve dolgu ürünlerinin internetten alınıp uygulanması ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Uzmanlar evde estetik uygulamalarının yapılmaması konusunda uyarıyor. Uyarıya dikkat edelim.
Botoks ve dolgu gibi malzemeler internetten kolaylıkla alınabiliyor. Bu malzemelerle yapılan yanlış estetik uygulamaları telafisi olmayan sağlık sorunlarına yol açabiliyor.
Alım çok kolaylaştı. İnternetten çok rahatlıkla ulaşıyorlar. Ne aldıklarını bilmiyorlar.
Dolgu mesela damara kaçtığında gözde körlük dahi yapabilen bir madde. Nohut büyüklüğünde kabarıklıklar olabilir. Bunlar geçmiyor. Uzun bir süre tedaviye direnç gösteriyor. Enfeksiyonlar olabilir. Bu enfeksiyonlar akabilir. Yine alerjik reaksiyonlar olabilir.
Yani internetten de alınmaz. Hiç mantıklı bir şey değil. Sağlık yani sonuçta.
Yaptıran arkadaşlarım var ama hepsi doktora gidip doktorlarda yaptıran arkadaşlarım. İnternetten alınması konusunda yani henüz o kadar güvenmiyoruz biz en azından.
Uzmanlar botoks ve dolgunun profesyoneller tarafından uygun ortamda yapılması gerektiğini söylüyor.
Botoks ve dolgu branş hekimi olan dermatolog, plastik cerrahlar gibi hekimler, uzman hekimler tarafından ve tamamen klinik, hastane gibi profesyonel koşullarda yapılması gerekir. Çünkü olası bir yan etkide bu uzman hekimler konunun uzmanı olduğu için yan etkilerle mücadele etme bilgisine sahiptirler.
İnternetten alınan botoks ve dolgu ürünlerinin içeriği ve saklama koşulları da tam olarak bilinmiyor. Uzmanlar bu tip işlemlerin hekim onaylı malzemelerle yapılması gerektiği konusunda uyarıyor.
Doktorlar estetik uygulama malzemelerinin uzmanlar tarafından tedarik edilmesi gerektiğini vurguluyor.